Hüseyin abi ne yaptı?
Günaydın, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Gençler.
Karne günü zamanı. Buyurun böyle çekelim. Karnesini getirene çiğ köfte sadece 1 TL.
Altına maalesef kalmadı işte. O da kalmadı. Arkadaşlar bugün karne günü. Ben dün bir gönderi atmıştım. Bütün takipçilerime çiğ köfte 1 lira. İşin şakasıydı gerçekten. Karnesini getiren herkese çiğ köfte dürüm bedava dedim. Gelmişler. Gençler. Gelebilirsiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Tek tek sıra, tek sıra.
Hoş bulduk. Abi durum abi, durum abi. Ya bir yavaş.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam, aleyküm selam. Eymen, uğraşma onlarla.
Ben koyarım.
Al canım. Bakayım bir.
Ben açık para mı vereyim yoksa?
Tamam göster böyle ya. Kaldın mı? Oğlum geçmişsin lan.
Açık para mı vereyim?
Gel. Tamam canım al. Ya parayı vermeyin. 1 liran var mı? Koy buraya. Alan bir daha gelmesin rica ediyorum. Kaynak yapmayın. Kaynak yapanı bak tespit edersen dışarı atarım.
Abi benim yerim burası.
Tamam neyse kaynak yapmayın. Bak arkadaşlarınızın hakkını yemeyin.
Güzelce bir şuradan çek, şuradan çek, şuradan çek. Şuradan çek, şuradan çek.
İyi çekiyorsun ha.
Abi şuradan da çek. Abi beni çek beni.
Sağdan çek, soldan çek. Bugün diyor bir tanesi diyor abi ne kadar çok çiğ köfte atıyorsun. Ben yetsin diye 90-100 gram atıyorum. Çocuk diyor ki abi ne kadar çok atıyorsun. Diğer çiğ köftecilerden ne gördüyse artık garibim. Ne göstersene.
Benim karnem var.
Abi sen kaç yaşındasın ya? <laughs> Lan çocuğun karnesini alıp gelmiş adam.
Bugün değil ya.
Gençler.
Herkes benim önüme geçti.
Al canım. Tamam.
Bunda anksiyete denen.
Al canım. Ya bir şey yaparım.
Abi poşet çöktü. Ay abi.
Kağıt, oğlum peçete bitti. Kağıt alsana.
Abi 5 lira kağıt.
5.
Evet beni çek.
Belinay kanka gelsenize.
Kızlar.
Belinay gel.
Siz almadınız mı?
Gel.
Gençler. Siz almadınız mı?
Bak senin nerenden tuttum. Ayıp.
Alan gitsin.
İstemiyorum.
İyi canım, sen ne yapıyorsun?
Abi takipçinim. 3 yıldır.
Oradan bir takipçinin sesi yükseldi.
Benim abi.
Sen misin sadece?
Abi 3 yıldır. Abi video çekildik abi.
Sadece sen mi takip? Evet, biz video çekmişiz.
Yo ben takipteyim abi.
Doğru la doğru, 3. Hemen hemen 3 yıl oldu.
Abi biz de çekebilirsin. Abi sen şunu YouTube'da çekiyorsun. Çek kameracı burayı çek.
Çek kameracı orayı.
Yanlış yeri çekiyorsun kameracı, burayı çek.
Şimdi kaçıncı sınıfa gidiyorsun? <laughs> Canım.
Al kanki.
Afiyet olsun.
Sen de şunu al.
Rica ediyorum. Oğlum şey vermeyin. Şuradan vermeyin.
Serra'ya bile verdiler.
Canım.
Vallahi. Yok ben şuradaydım.
Gel abi 1 lira.
Bir baktım eldiveni giymişim, çiğ köfte sıkıyor. Bir girdim öyle dürüm yapıyormuş bu arada sanırsam.
<laughs> Yaraka yaraka. İyi oldu ama, iyi oldu valla.
Bay bay yap abi.
Altına maalesef kalmadı işte. O da kalmadı. Arkadaşlar bunlar da benim yardımcılarım, sağ olsunlar. Hüseyincan hoş geldin. Neredesin sen ya?
Çıkar bakalım.
Hüseyincan karnesini görmem lazım. Oo, geliyorum Hüseyincan.
Tavuklar bundan almış.
Yok. Şey, şimdi söyleyeyim.
Şey nerede, usta nerede?
Olanları verelim.
<laughs> Sana tutuyorum da. Helal olsun be. Baban da mı çorbacı Hasan Usta'ydı be? Bak reklamını da yaptım ha.
Teşekkür ederim.
<laughs> Değil. Sen oradan başla, ben buradan. Ortada buluşalım. En baştan başla, en baştan.
Başlayayım.
Şunları da biz de gidelim ya, bunları bekliyoruz.
Tamam canım, herkese vereceğiz de. Evet. Gel hadi 2 dakika bekle. Canım afiyet olsun. Çocuk adam, poşet, poşet çocuk adam.
Oğlum atsana şu poşeti daha. Oğlum atsana şu poşeti.
Bekleme çocuk adam. Hadi çocuk adam.
Ömer çiğ köfte alacak mı?
Al canım.
Hüseyin abi sonuna getir.
Karnen nasıldı? Düz mü? Olsun canım, düz. <laughs> Mahcubiyete düz. Ben hep düz aldım zaten, boş ver. Sonra çiğ köfteci oldum.
Çaktırma, çaktırma oraları ya.
Karnen nasıldı?
Abi biz de 2 puanla.
Ne kadar düzdü mesela?
Normal.
61 düz değil ki, 60 60'tı.
Karneni getir, karneni Onur abi.
Bundan sonra 60 istiyorum. <laughs> Düz istiyorum.
Aldınız mı?
Ha. Herkes alanlar çıksın size zahmet. Aha geliyorlar bak. Hadi bay canım. Hadi görüşürüz. Vallahi bitirdik ha.
Hüseyin abi dur, Hüseyin abi. Hüseyin abi 8 puanla teşekkür ederim. Dersler çok kötü.
8 puan mı? Canın sağ olsun, ben de zamanda 20 puanla kaçırmıştım.
Abi kadınla da hocam abi.
Biliyorlar.
Benim beynim yetmedi karneye.
Beynin yetmedi mi? Oğlum karne alman için bar olman yeter. Nasıl beynin yetmedi?
Hocam yetmedi. Hüseyin abi bir
Vermediler mi karne?
Islattın.
Vermediler mi karne?
Ver abi ya.
E tamam yetmiş demek ki.
Ortalaması 50. Abi bu da kardeşimin ortalaması 4 kişi.
Aa hoş geldiniz. Aa 1 dolarla gelmiş. Hoş geldiniz gençler, hoş geldiniz. Sıraya geçin ama önce lütfen.
Hüseyin abi sırada biz varız.
Sırada siz varsınız. Yok. Ne sırada siz varsınız? Bak bunlar yarım saattir bekliyor.
Ben mi herkesi birbirine benzetiyorum, siz aldınız mı la?
Şunlar kim canım? Kim? Kim utanıyor? Ya çiğ köftenin utanması mı olur?
Hüseyin abi.
Gelin gelin.
Hüseyin abi.
Bir dakika canım.
Hüseyin abi. Bunlardan sonra biziz değil mi?
Onlardan sonra sizsiniz. Zaten bitiyor. Çok şükür. İki tane tam vereceğim canım. Bir dakika bekle ama önce burayı.
Ay şeye git abinin yanına.
Neden bunu yapıyorsunuz? Kararınız ne?
Yeşili ver.
Canım siz çiğ köfte yiyin. Karne günü mutlu olun diye yapıyorum. Yoksa bir kar değil yani. Para vermeyin yani. Ben 1 lirayı şaka olsun diye yaptım.
1 lira değil, 10 lira var. Abi ne güzel 1 lira da getirmiştik ya.
Bak 10 lirayla geliyor. Ha o zaman koyun koyun 1 lirayı, şakası dursun orada.
Tamam. 10 TL var.
Aa, şuradaki benim 1 liramı almışlar.
1 lira mı almışlar? <laughs> 1 liramızı almışlar.
Şey versene, yeşili ver.
Bak bu ne?
Yeşili.
Bir dakika canım, bir dakika. Arkadaşlar ben 1 liraya dedim de zaten şurada 3 lira var, 3 saattir orada duruyor. Bazen eksiliyor bazen artıyor ama hep 3 lira orada. Aynı karneyle çiğ köfte almak asla, ama aynı 1 lirayla defalarca alabilirsiniz. Bakın kanıtı şurada.
Hüseyin'den güzel mi? Afiyet ki. 1 liram var mı?
Şuraya koyduk abi.
Sağ ol canım abi.
Kolay gelsin abi.
Hadi görüşürüz. Bu ne ciddiyet? Şuraya koyduk abi hepsini. Kaç kere vereceğiz bunu? 1 lira. 5 lira değil. Ben bozduramam, para bozduramam. Abi 1 lira var. Hadi afiyet olsun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Karneler yerinde. 1 liralar nerede? 1 lira. Helal olsun ha, vallahi getirmişler ha. Ben 1 lira bulamadım mesela.
Ben aslında neden nasıl olsun? 50-60 puanla falan kaçırdım.
Canı sağ olsun.
Az bir şey farkla kaçırdım. Yo 60 da değil de bir dakika.
Çok da bir fark yok. Azmış.
100 üzerinden değerlendireceksin. Kaç ortalaman kaç?
57.
57 mi? 40, 43 puanla kaçırdınız.
Olsun be.
Olsun ya canın sağ olsun.
Yine de iyi ilerledim.
Yine de iyi ilerledin, aynen. Abonem geldi. Hepsine çiğ köfte dürüm verdim. Zaten videoda görmüşsünüzdür. Vallahi öyle bir yoruldum ki arkadaşlar 10.30'dan beri var ya. Ama değdi. Hepinizi çok seviyorum. İnşallah tatiliniz güzel geçer. Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Çok önemli. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. İyi tatiller.